Bir telefonumuz varmış. Selamünaleyküm, hayırlı geceler, hayırlı sahurlar efendim.
Aleykümselam hocam. Ee, nasılsınız?
Teşekkürler İlker Bey, buyurun.
Ee, hocam ben hemen hızlı bir şekilde sorayım vaktinizi almadan. Ben iki bin on sekiz senesinde e, Umre'ye gittim.
Allah kabul etsin.
Ondan sonra o zaman e, çok fakirdik. Yani bayağı hiç bir kuruşumuz yoktu diyelim. E, daha sonrasında bu Umre'de ben hayırlısıyla zengin olmak, ondan sonra hayırlısıyla evlenmek için çok dua ettim. Hani Kabe'nin eteğine yapışıp Resulullah Efendimizin karşısında dua edip çok uzun uzun e, dua ettim. Geldim Umre'den geldikten sonra iki üç ay geçti. E, bir iş yapma fikri doğdu bende.
Sesi biraz yükseltelim arkadaşlar.
Daha önce efendim?
Evet. Buyurun, evet biraz daha.
Ha, sesli konuşayım.
Evet.
E, şimdi hocam ondan sonra e, bu kredi danışmanlık diye bir, bir işe başladım ben. Şimdi e, şöyle mesela bankadan kişiler kredi çekemiyorlar. E, bize geliyorlar. Biz de bankadan bunların kredi çekmesi için yardımcı oluyoruz. E, ve bu yönde ben çok para kazanmaya başladım. Yani o kadar da dua etmiştik. Hani hayırlı yollardan kazanalım, edelim diye.
Ba- bankada bankada kredi çekmek için siz yol gösteriyorsunuz.
Yol gösteriyoruz. E, krediyi kullanıyor. Krediyi kullandıktan sonra da e, bize komisyon ödüyorlar. Emlakçı gibi düşünün. Emlakçılar nasıl e, evi e, temin edip ondan sonra komisyon ücreti alıyorlar.
Evet.
Bu da e, bankada da böyle. Biz bankayı yönlendiriyoruz. Diyoruz ki şu bankadan kullanabilirsiniz, bu bankadan kullanabilirsiniz.
Faizli, faizli kredi değil mi bu?
Faizli kredi, doğru.
Evet.
Şimdi bu iş e, helal bir iş değil bildiğim kadarıyla.
Doğru. Tabii.
Yani benim kazancım da helal olmuyor.
Evet.
E, ya az, evet.
Çünkü faizin e, her türlüsü haramdır.
Evet.
Orada aracılık ediyorsunuz.
Bunu aracılık ediyoruz bize.
Doğrudur.
Evet.
Bundan uzak durmak lazım. Siz Allah'tan zengin değil de helalinden zengin olmayı istemelisiniz. Ve bu yolda çalışmalısınız.
Ya ben onu çok öyle istedim ama işte nasıl diyeyim, nasıl yap?
Ama imtihan, imtihan bitmez ki zaten.
Evet.
Yani bu imtihan, hayat bir imtihan. Müminlerin vasıflarını, özelliklerini şimdi sayıyoruz. Onlardan biri de faizden kaçınmak. Çünkü faiz çok e, cemiyeti, toplumu kasıp kavuran bir maalesef günah ve bir bela, musibet. Dünya bugün fakirlerin sırtından zenginler köşeye dönüyorlar. Fakirler daha da fakir oluyor.
Evet.
Bu faizli sistem dünyada.
Evet.
Yani böyle bir kurum bile var. Sizde, size borç veriyor, faizle tekrar geri alıyor. Dünyada, dünya çapında kurumlar var. Onların küçük birer şubesi de var. İşte onlara siz aracılık etmiş oluyorsunuz. Rabbim kurtarsın. Helalinden isteyin. Helalinden isteyin. Ama gelirinizin bir kısmı oradan, bir kısmı başka yerdense Sanki sorunuz zekat verebilir, öyle verebilirsiniz.
Evet.
Yani bundan
Şimdi mesela örnek veriyorum, benim on iki on üç bin lira e, civarında şeyim tutuyor, e, zekatım tutuyor ama Hı.
zekat.
tamamı oradan gelen para.
İşte orada bir şey beklemeden vereceksiniz artık. Onu bir borç gibi vereceksiniz ve bir sevap beklemeden.
Ya anladığım kadarıyla ben kurban bile kesemiyorum, doğru mu? Kessem de sevabını umam- umamıyorum.
E, hacca bile gitseniz Cenab-ı Hak haramdan kazandığınız paraya la lebbeyk diyor. Siz lebbeyk diyorsunuz, o la lebbeyk gelmeyin diyor. Yani haramla olmaz. Müslüman en önemli şey ibadet yapmaktan da öte haramdan kaçınmaktır. Bir insanın faizden, zinadan, rüşvetten, yalandan, dolandan kaçınması mı güzeldir? Ama bunları yaparak namaz kılması, oruç tutması, hacca gitmesi mi güzeldir? Haramdan kaçınan insana müttaki deniyor. Takvasa, Allah takva sahiplerini seviyor. Allah takvayı bize emrediyor. O açıdan temizlenmek için, vücudumuzu nasıl hastalıklardan temizlemek için korkuyorsak, e, korumaya çalışıyorsak haramlardan da sakınacağız kardeşim. E, teşekkür ediyorum.
Peki hocam, e, banka çalışanlar, banka çalışanları da mı aynı?
Buyurun. <clears throat> Banka çalışanlarının benim söylediğim şudur.
E,
Bir an önce daha güzel bir iş buluncaya kadar e, araması lazım. Yoksa buradan rahat geliyor, bol maaş alıyorum demesi doğru olmaz, helal olmaz.
onların kazancı da haram oluyor değil mi?
Onların kazancı da helal olmuyor. Çünkü faizli işlem yapmak, içki satılan yerde içki satmak, haram bulaştırmak, haram karıştırmış oluyoruz. Müslüman o işlerle uğraşamaz. Teşekkür ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.